Eğer sen de testosteron konusunda sorunlar yaşıyorsan bu dört madde sana inanılmaz yarar sağlayacak. Hadi başlayalım. bir. Testosteronun önemi. Testosteron hem erkek hem de kadın vücudunda bulunan bir hormondur. Ancak erkeklerde çok daha yüksek seviyelerde bulunur ve birçok temel fizyolojik sürecin düzenlenmesinde rol oynar. Erkek sağlığı. Erkeklerde ergenlik dönemi değişimlerini başlatır. Kas gelişimi, kemik yoğunluğu, ses kalınlaşması gibi özellikleri düzenler. Genel sağlık. Ayrıca testosteron, enerji seviyeleri, ruh hali, cinsel sağlık ve genel yaşam kalitesi gibi birçok alanda önemlidir. iki. Testosteronun faydaları. Kas ve güç artışı. Yüksek testosteron seviyeleri kas kütlesinin artmasına ve fiziksel gücün artmasına yardımcı olur. Libido ve cinsel sağlık. Testosteron, cinsel dürtü ve sağlıklı bir libido için anahtar bir hormondur. Ayrıca erektil fonksiyonun sürdürülmesine yardımcı olur. Ruh hali ve enerji seviyesi. Testosteron, depresyon riskini azaltabilir ve genel ruh halini iyileştirebilir, enerji seviyelerini artırabilir. Kognitif fonksiyonlar. Araştırmalar, testosteronun hafıza ve konsantrasyon gibi zihinsel işlevlerde de rol oynayabileceğini öne sürüyor. üç. Testosteron eksikliğinin zararları. Enerji ve motivasyon eksikliği. Düşük testosteron seviyeleri, kronik yorgunluk ve motivasyon eksikliği gibi durumlara neden olabilir. Kas kütlesi kaybı. Testosteron eksikliği, kas kütlesinde azalma ve güç kaybına yol açabilir. Bu da fiziksel performansı düşürür. Cinsel sağlık sorunları. Düşük testosteron, libido kaybı ve ereksiyon sorunlarına yol açabilir. Kemik sağlığı. Testosteronun eksikliği, kemik yoğunluğunun azalmasına neden olabilir. Bu da osteoporoz gibi kemik hastalıklarına yol açabilir. dört. Testosteron seviyesini nasıl artırabiliriz? Beslenme, protein ve sağlıklı yağlar açısından zengin bir beslenme, testosteron seviyelerini olumlu etkiler. Özellikle D vitamini ve çinko gibi mikro besinlerin alımına dikkat etmek önemlidir. Egzersiz, ağırlık kaldırma ve yüksek yoğunluklu interval antrenmanlar, H I I T gibi egzersizler testosteron seviyelerini artırmak için oldukça etkilidir. Uyku, kaliteli ve yeterli uyku testosteron üretimini destekler. Her gece yedi sekiz saat uyumak bu açıdan çok önemlidir. Stres yönetimi, yüksek stres seviyeleri kortizol hormonunu artırır ve testosteronu baskılar. Meditasyon ve derin nefes alma gibi stres azaltıcı aktiviteler faydalıdır. Doğal takviyeler, ashwagandha ve Tribulus terrestris gibi bitkisel takviyeler testosteron seviyelerini artırmak için yardımcı olabilir ancak bu konuda uzman görüşü almak faydalıdır. Bir adım iyi ol, motivanianlı ol.